Evet dostlar, selamünaleyküm. Bu da geçen sene çok iyi bal aldığım arıların kızı. Buna da bir çok ilerlemiş maşallah. Hızlı ilerlemiş. Bir oğul kontrolü yapacağız. Yeni ana zannetmiyorum oraya gideceğini ama maşallah. Duvar çıtasında yavru. Bakın. Vay maşallah. Maşallah arkadaşlar. Doğa içerisinde full yavru. Şimdi şöyle bir kenara alalım. Biraz saldıracak muhtemelen. Akşam üzeri. Bu senenin anası 15 Nisan'da anasını ayır aldım. Başka bölmelere verdim. Evet, komple sökülen yerlerde larvalar, kenarları kapalı zaten görüyorsunuz. Burada aynı dostlar. Ama biraz saldırgan gibi. Alt polen tuzaklı değil bunun. Buna şimdi katta çıtaların tamamını vereceğiz. Katta bu ara aynı zamanda. Katına sonra bakacağım. Alt kat önce bir kontrol edeyim dedim. Hava çok geç olmadan. Görüyorsunuz. Doğa çıtasından itibaren yavrulu. Hay maşallah. Yani kaliteli arı. Kızı da kaliteli oluyor. Geçen sene çok güzel bal aldığım bir arının kızı bu. Yalnız Belfast kadar sakin değil bu arı.
Anayı görürsem sizlere paylaşacağım. Muhtemelen kattadır anası. Bu da bu senenin baharın anası. Kendi ürettiği. Burada günlükler var. Bu da yavrulu dostlar. Boş yerlerde günlükler var. Kapalı. Evet. Duvar çıtası yavrulu. 5. çıtayı kaldırıyoruz. Görüyorsunuz bu da yavrulu. Ortalarda günlükler var dostlar. C'ler, günlükler. Sökülen yerlere hemen arı yenisini atmış. Herhangi bir yüzük yok. Bundan bir tane daha arıma ana ürettirmiştim. Daha zayıf o ama çok güzel boncuk yavru atmış. Onu çekemedim video. Geç oldu, biraz saldırıyor. Evet maşallah. Görüyorsunuz. Boncuk yavru. Bakın. Paket. Evet dostlar görüyorsunuz. Maşallah balcı arımız. Anasını henüz göremedim. Muhtemelen dediğim gibi kata çıkmıştır. Çünkü altta her tarafı yumurtayla doldurmuş maşallah.
Siz akşam üzeri böyle bakım yapmayın. Biz sakince bakıyoruz. Ufak tefek saldırıyor tabi. Evet, bu da komple C'li larvalı. Bu da komple yavrulu dostlar. Hay maşallah. Böyle arılar lazım bölgemize, vatandaşımıza. Bakalım sonradan boş verdiğim bir çıtada yavru var mı? Bu tarafta yok. Burada da yok. Şimdi yavrulu çıtayı buraya gireceğim. Tekrar arayı öyle sıkıştırmaya uğraşmayacağım. Ben bal almak istiyorum. Şu doğal çıtası komple yavrulu olan. Bunun yerini buraya aldım. Bir sakıncası yok. Yavrulu olduğu için yavruların istikametine koyduk. Şimdi kaç çıta oldu dostlar yavrulu? 2, 4, 6, 8 tanesi paket yavrulu. 8 tanesi paket yavrulu. Daha katta ne var bilmiyoruz. Anarıyı aşağıda görmedik. Muhtemelen katta. Şuna da bir bakalım doğal çıtasına. Ondan sonra kapatalım.
Bunda yavru yoktur muhtemelen. Evet, komple bal. Yeni bal. Polen bal. Duvar çıtası görevini yapıyor. Evet, şu boşu şu araya giriyorum. Bunu ara ara yumurta atacaktır. Evet, katını da koyalım. Şöyle biraz daha dumanlayalım ki ezilmesinler. Bismillah. Katını da yerleştirdik tekrar. Şimdi katına bir bakalım dostlar. Katını rahatlatacağız bunu. Fazla çıtalarını dolduracağız. Bu arı üçüncü katı da ister bu gidişle. Hızlıca buraya da bakalım. Şu duvar çıtası. Duvar çıtası diyorum. Kasnak vermişim. Daha işleme başlamamışlar. Evet, bu görüyorsunuz şişiriyorlar yeni. İşleme başlamışlar. Şöyle buna bir tane duvar çıtası koyacak. Evet, şu eski çıtayı duvara veriyorum. Biraz polenli. Şunu yanına yaklaştırıyorum. Yeni kabartıyor. Bu da boş bir çıta, arımız hazırlamış. Eksiklerini tamamlamış. Tam kabarmış değildi bu.
Evet, burada da işlemler devam ediyor. Bakın boş yerleri, çıtaları örmüşler. Ama yukarıda daha henüz bir çalışma yok. Yukarıda henüz bir çalışma yok. Ana arımızı aşağıda göremedik. Çok da dikkatli bakmadık ama muhtemelen burada olabilir. Evet, buraya nektar serpiştirmişler. Evet. Buraya da şöyle komple bal getirmiş. Yavru göremedim burada. Ana arımızı da göremedik. Kattadır diye dikkat etmedik. Biraz da gördüğünüz gibi nüfus kalabalıktı. Bu balcı arımız. Geçen sene en çok bal veren arımızın kızı bu. Anaları öldü maalesef. Evet, bu da full ballı bir çıta. Full bal döşemiş buraya. Burası da ballı. Anne arımızı aşağıda göremedik inşallah. Sıkıştırmamışızdır kıyı köşeye. Bir tane de kasnak vermiştim, ona da bakayım. Allah. Evet. Burada çok bir. Oraya da bal serpiştirmiş ufak tefek. Şimdi her şeyi yerine alalım. Bunun üst katında çıtaların tamamını tamamlayacağım. Altta gördüğünüz arının yavru düzeni çok iyi. Söküldüğünde arı çok güzel bal toplayacaktır hem. Anne arımızı göremedik maalesef. Sizlere paylaşmayı isterdim. Ben üsttedir diye pek dikkat etmedim. Sakin, tamam sakin. Şunu da araya giriyorum ki bunu da örsünler. 2, 4, 6, 8. 2 çıta daha getireceğim buna.
İki tane daha şöyle yarı kabarmış. Girelim. Hem arı sıcaktan bunalmasın. Polen tuzaklı değil bu. Hatta havalandırma var ama havalar çok sıcak. Evet dostlar, balcı arımızın yavru durumunu gördük. Maalesef annesini göremedik. Balcı arımızın kızı bu. Annesini göremedik. Şöyle yine de ben çift çuval koyuvereyim. Altı zaten yeterince rahatlattık. Evet. Bu arı baharın bir de 3 çıta falandı kıştan çıktığında. Bir de anasını dediğim gibi anasını aldım. Başka arıma kabul ettirdim bölme arılarımı. Bu arada yeni kendisi ana çıkarana kadar zaman kaybetti. Yavru herhalde mübarek. Yavru arı uçamaz. Dışarıda kalmaz. Evet dostlar. Yani kendi anasını üretene kadar biliyorsunuz bir ay bir kaybı oluyor. Bir ayda öyle zaman kaybı yaşamasına rağmen güzel. Bu arada da hem oğul kontrolü yaptık. Hiçbir oğul niyeti yok. Dostlar, genç anada genelde genç analarda böyle baharın bölmelerde anayla birlikte ayırıp da 3-4 çıta hem arınızın annesini yenilemiş olursunuz, gençleştirmiş olursunuz, hem diğer arı az olduğu için oğula niyetlenmez. Bu balcı arımızı da gördük. Bunun bir tane kızı daha var. Bunun bir kızı daha var. O da zayıf şu anda 7-8 çıta fakat onu da kontrol ettim. Video çekmemiştim ona. O da böyle boncuk paketli. Full yavrulu. Görüyorsunuz 8 çıtada yavru var. Maşallah kızımıza. Evet dostlar, hoşça kalın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.